Merhaba arkadaşlar, Tekno İstasyon kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine yeni bir ürünün ve çok hoş bir ürünün tanıtımını, incelemesini yapacağız arkadaşlar. PlayStation 4 için resmi klavye ve mouse ürününü inceleyeceğiz arkadaşlar. Hemen bu ürün hakkında bilgiler vermeden önce tek bir şey söylemek istiyorum. Böyle şeyler incelerken hep söylüyorum sizlere veya bazı oyunları resmi çıkış tarihlerinden önce yayınlarken arkadaşlar hep söylediğim bir şey var. Bana ne bu ürünleri ne de oyunları herhangi bir sponsor veya hiç kimse göndermiyor arkadaşlar. Ben bunları tamamen kendi imkanlarımla temin edip sizlere tanıtıyorum. O yüzden bu videoyu izledikten sonra kanalı beğenirken, kanala abone olurken, videoyu beğenip paylaşırken, arkadaşlarınıza önerirken bunu da göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Şimdi isterseniz gelin bu ürüne bir bakalım. Hori firmasının bir ürünü arkadaşlar. Hori markalı. Bu arada şunu da söyleyeyim, hemen burada da PlayStation Official Licensed Product diye bir ibare var. Yani bunu PlayStation'da kullanırken hiçbir probleminiz olmayacak. Hori markasının tam adı Tactical Assault Commander 4 arkadaşlar. Hori Tactical Assault Commander 4. PlayStation 4 için hem 3 için uyarlı hem 4 için, daha çok 4 için geliştirilmiş klavye ve mouse'unu sizlere tanıtmaya çalışacağım. İsterseniz kutusunu açalım. Evet, ilk önce arkadaşlar klavyeye bakalım. Şöyle küçük bir klavye. Şimdi bilgisayarda genellikle yön tuşu olarak kullandığımız o W, S, A, D tuşları. Burada PlayStation'da yön tuşları, yani R çubuğuyla yaptığımız yön tuşları arkadaşlar şuraya gelmiş. Aynı bilgisayardaki gibi elimizi şöyle koyuyoruz. Ondan sonra koşmak için kullandığımız L3 tuşu, bilgisayarda Shift olarak kullanırız bu tuşu. Yine burada sanki Shift gibi şöyle bunlara basarken burada da Shift'e basabiliriz arkadaşlar. İsterseniz bu parmağınızla, isterseniz bu parmağınızla çok rahat bunu Shift gibi kullanabilirsiniz L3'ü. Devam ediyorum. Şarjör değiştirmek için kullandığımız yuvarlak bilgisayarda E tuşu yerine geçer. Onu burada bilgisayarda E gibi yapmışlar. Ve genellikle bomba atmak için falan kullandığımız, tabi bunu daha çok FPS oyunlarında kullanacağınız için zaten FPS oyunlar için yapılmış bir şey. Ben FPS oyunlarına göre anlatıyorum arkadaşlar. Genellikle bomba atmak için kullandığımız üçgen de sanki bilgisayardaki Q tuşu gibi yapılmış. Yani Şöyle koyuyoruz gördüğünüz gibi ve son olarak zıpladığımız, genellikle zıplamak için kullandığımız X tuşu bilgisayarda Space'tir. Burada da onu Space gibi yapmışlar. Bakın şuna da çok rahat buraya da basabilirsiniz. Koşmak için L3 tuşuna da basabilirsiniz. İşte şarjör değiştirmek, bomba atmak, tüm bu tuşlara erişmek çok oldukça kolay. Ondan sonra DualShock'ın, Gamepad'in diğer yön tuşları, şu DualShock 4'te şurada yer alan yön tuşları arkadaşlar. Bu klavyede de şuraya konumlandırılmış. Bunları da istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. İşte PlayStation butonu, Options ve Share butonlarını ayrıca koymuşlar. Çok fazla ihtiyacınız olmaz ama yine de var. <coughs> Şurada bilmediğim iki tuş var arkadaşlar. Snipe, birisi Snipe yazıyor. Bu da Quick. Bunlar herhalde modlarla alakalı bir şey. Profil atamakla alakalı bir şey. Şurada da walk, yani yürümek anlamına gelen bir walk tuşu var. Ne iş yaptığını bilmiyorum. Ve son olarak PlayStation 4'ün dokunmatik yüzeyi de yine burada var. DualShock 4'ün dokunmatik yüzeyi. Buna profil atayabilirsiniz arkadaşlar. 3 farklı profil atama seçeneği var. 1, 2 ve 3 diye. Yani farklı oyunlarda farklı farklı profiller, farklı farklı tuş kombinasyonu atayabilirsiniz. Ve bildiğiniz gibi PlayStation 4'ün DualShock'ında, Gamepad'inde bir de kulaklık çıkışı vardı. Burada da unutulmamış. Şuraya da bir kulaklık çıkışı yapmışlar arkadaşlar. Bu ürün kablosuz değil, kablolu. Konsola bağlamanız lazım ama oldukça uzun bir kablosu var gördüğünüz gibi. Şimdi bir de isterseniz mouse'una bir bakalım. Mouse da yine kablolu arkadaşlar. Ancak mouse'u konsola bağlamanıza gerek yok. Mouse'un USB'sini de şu klavyedeki şuradaki USB girişine bağlıyoruz. Hemen mouse'a bir geçelim. Şöyle tombul bir mouse, ele oturan. <coughs> Hemen şöyle göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar elimize oturuyor. Normal klasik bildiğiniz nişan alma, ateş etme tuşları var. Bunlar PlayStation'da L2 R2 olarak çalışıyor arkadaşlar. Hemen yan tarafa iki tuş koymuşlar. Bunlar da zaten görüyorsunuzdur. Şöyle göstereyim, bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz şu anda. L1 ve R1 tuşları hemen şurada yan tarafta ki şöyle basabilirsiniz hemen. Bazı silah değiştirmek için falan oyunlarda kullandığımız FPS oyunlarında silah falan değiştiriyoruz veya başka şeyler yapıyoruz L1 R1 ile. Şurada yine kare tuşu var arkadaşlar. Klavyede kare tuşu yok. FPS oyunlarında bu arada ne yapıyorduk kare tuşuyla? Tam şu an hatırlayamadım. Hiçbir şey yapmıyoruz galiba. Ne yapıyoruz peki FPS oyunlarında kare tuşuyla? Her neyse, kare tuşu burada. Ve yine tam olarak oyunlarda ne yaptığını bilemediğim Q diye bir tuş var burada. Şimdi Q tuşu yok Gamepad'de. Buraya bir tuş koymuşlar. Q yazmışlar.
Bu da yani başka bir profil mi nedir bilmiyorum. Çok da basılması kolay olan bir yerde. Şuraya koymuşlar. Ne olduğunu oyunlarda birazdan deneyeceğiz, göreceğiz. <clears throat> Yine mouse'un şu çevirmeli tuşu var. Bu da R çubuğu yerine geçiyor. Hani R3 pardon, R çubuğu değil, R3 tuşu yerine geçiyor bu. Ve iki tane de artı eksi tuşları var. Bunların da ne yaptığına bakacağız arkadaşlar. <coughs> Şimdi isterseniz bu ürünü iki tane multiplayer oyunla deneyelim. Bir Call of Duty Infinite Warfare ile deneyeceğim bunu. Bir de Rainbow Six Siege oyunuyla deneyeceğim. Şöyle multiplayer'de oldukça yardımcı olacak bir ürün gibi. Bakalım benim gibi acemi birisi, multiplayer'de acemi birisi bile bununla ne yapabilecek? Hadi isterseniz buyurun bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk oyun olarak Call of Duty Infinite Warfare'ın multiplayer'ine bir giriş yapacağım. Yalnız isterseniz siz bu klavye mouse'un oyun içinde nasıl tepki verdiğini daha iyi görmek için ben şu an bu web kameranın yerine arkadaşlar bu oyunluk değiştireyim. Bu klavye ve mouse çekeyim, yani ellerimi çekeyim ki sizler bunun nasıl tepkiler verdiğini daha iyi bir şekilde görün. Evet, şu an bir Team Deathmatch arıyorum arkadaşlar. Şimdi bu Call of Duty gibi tarz oyunlarda arkadaşlar multiplayer'de en büyük zorluk, bu oyunu oynamaya başlayan kişiler aldıkları silahlarla falan çok büyük avantaj elde ediyorlar. Bakın şimdi benim seviyem 3. Diğerleri bak 42-45 olmuşlar. 40'larda yani gördüğünüz gibi. O 40'larda olan adamın aldığı silah sizi 2 kurşunda öldürüyorsa sizin ona 5 kurşun atmanız lazım. Yani böyle bir durum var Call of Duty'lerde. Aynı şekil Rainbow Six içinde ise ne oluyoruz lan? Dur, daha oyuna başlamadık oğlum. Şimdi sadece girip bir oyun attım. Bir oyun yaptım arkadaşlar. İnanılmaz. Pardon, şimdi hemen ilk defa öldük şimdi. İnanılmaz değiştiriyor arkadaşlar. Özellikle multiplayer deneyimini. Ama nereye gitti lan o? Ben yani bu oyunda hiç kill alamayan birisi 7-8 kill aldım daha ilk girişimde. Biraz daha da oynarsam çok çok daha iyi bir noktaya gelirim. Sadece tek dikkat ettiğim şey bu mouse'un altına bir mousepad lazım arkadaşlar. Şimdi özellikle şu X tuşu zıplayarak size baya bir avantaj kazandırıyor. Şimdi şu kırklıkların arasında biz çok keş kaldık ya.
Hadi lan çık. Bak bak yukarıya gitti. Sadece geriye dönüşlerde biraz yavaş gibi. Bakın şöyle geriye dönerken göstereyim size mouse'u. Oralarda sadece biraz yavaş gibi. Diğer kısımlarda gayet iyi bence. Bakın aldık, gördünüz. Özellikle arkadaşlar teke tekte inanılmaz etkili. Yani teke tekte bu bizim mi? Bizim arkamdan gelmiş. Teke tekte mouse'a sahip olmanız inanılmaz etkili bir şey. Yani teke tekte karşılaştığım hemen hemen her adamı aldım. Bir önceki oyunumda. Şimdi yeni bir oyunla devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim seviyem 3. Diğer bana en yakın olan 12 ve 40'larda herkes. Bakalım şimdi bunların arasında kaç kilo alabileceğiz. Normalde mousepad'le oynasam yani hiçbir şey alamam buradan. Şimdi bakalım ne yapacağız. Evet bakın teke tekte arkadaşlar. Yani adamı kesin alıyorsunuz diyebilirim. Aldık. Patlat bakalım şunun şu şeyini. Güzel. Biz de gittik olsun. Şimdi hemen bir numaralı silahı alıyorum arkadaşlar. Başlayalım isterseniz. Şöyle mouse'un hareketlerini falan da göstereyim bakın size. Şu şekilde. Sadece böyle geriye dönüşlerde biraz yavaş kalıyor sanki ama dediğim gibi bir mousepad gerekli yani bu mouse için. Şimdi bu daha çok böyle teke tek bir tablo. Bakın dediğim gibi teke tekte yani şu klavye mouse'un farkı zaten teke tekte belli. Bakın gördünüz mü? Normalde olsa o arkadaş beni çoktan almıştı ki. Ah lan, son anda alamadık onu. Her neyse. Şimdi nerede o? Bak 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 nereye çıkmış. Bak bak bak. Tamam, burada şimdi biraz pusu icabı aldık. Ben daha çok size şu klavye mouse'un farkını göstermek istiyorum. Yani teke tekte bunun performansına bakın arkadaşlar. Bu bizden mi lan?
Bazen de şöyle pusuya kurban gidiyoruz. Yani dediğim gibi normalde olsa bu oyunda tek kill alan biri değilim. Tek bir kill bile alamam. Bunda yani ulan drone mu bizi indirmiş? Aman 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 aman. Bu bizdenmiş. Gelin lan burada hepsi gelin. Piç. Hayır lan şarjörüm bitti. Ulan şarjörüm bitti. Yine drone'a denk geldik. Ben size klavye mouse gösteriyorum. Bizi drone alıyor ya. Rezillik. Özellikle şu teke tek karşılaşmalarda o X kullanımı, X tuşunu zıplama olarak kullanmanız çok avantajlı arkadaşlar. Şöyle teke tek karşılaştığınız an, bu ne lan? Beni de korkuttu. Aman biri arkamızdan ateş ediyor. Üf, kurtulduk. Arkadan sırtımızdan bıçaklandık arkadaşlar. Şu anda 5 kill almışım. En çok alan da 8 almış. Yani dediğim gibi normalde olsa hiç alamam. İndir lan şu drone'u. Evet, birçok kez de dikkat ettiyseniz hep bizi arkadan aldılar. Sırtımızdan vurdular. Yani teke tekte arkadaşlar sizi klavye mouse'la indirmeleri çok zor. Zaten direkt çok rahat adamın kafasına koyabiliyorsunuz şu şeyi. Nişanınızı. Şöyle başka bir silah deneyelim. Bu ne lan? Oo çok etkili. Oo aman. Yine arkamızdan, yine sırtımızdan geldiler ya. Neredesiniz lan? Ah, birini aldım, diğeri bizi aldı. 3 kişi aynı yerden çıktılar arkadaşlar. Lan nereye ateş ediyorsun? Ben niye göremiyorum şu adamları? Bombayla aldılar. Arkadaşlar klavye mouse gördüğünüz gibi Call of Duty'de oldukça etkili. Şimdi biraz Rainbow Six Siege'e de bakacağız. Şu bölümü bir bitirmek istiyorum.
Evet, şimdi biraz da Rainbow Six Siege'e bakalım arkadaşlar. Orada bu kadar avantajlı olacağını zannetmiyorum. Çünkü Rainbow Six genellikle biraz daha çok pusu kurmaya yönelik bir oyun. Ama bir ona da bir bakalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar burada daha önce Rainbow Six'i de çok fazla oynamadığım için sadece birinci seviye işte silahlar ve adamlar seçebiliyorum. Neyse hadi şu silahı alıp başlayalım. Ben zaten size göstermek istediğim klavye mouse'un PlayStation'da nasıl çalıştığı. Şimdi bu oyunda çok fazla bir avantaj sağlayacağını düşünmüyorum Call of Duty kadar. Çünkü Rainbow Six genellikle pusu kurmaya yönelik bir oyun. Yani daha iyi pusu kuran kazanıyor bu oyunda. Ama yine de size bunun dinamiklerini PlayStation 4'te nasıl çalıştığını bir defa göstereceğim arkadaşlar. Bu arada şunu da göstereyim. Mesela şu snipe tuşuyla bakın daha yavaş gidiyor mouse'unuz. Şu quick tuşuyla da biraz daha hızlı gidiyor. Şimdi neyse hemen başlayalım. Niye bunda adamlar koşamıyor ya? Şu başka silahlara bir bakalım. Hadi kır kapıyı. Oo, nereden geldi? 14, 19 canım kaldı. Bomba attı şerefsiz. Lan niye bizi elektrik çarpıyor? Bakın gördünüz mü? Teke tekte yine aldık diğerini. Şimdi birebir kaldık. Neredesin lan? Ah lan ah ah ah. Son anda aldı bizi. Bir bakalım nasıl almış. Ben kaz gibi bakınırken. Şimdi defans bölümündeyiz. Şu silahı değiştirsem mi acaba? Da ne alsam ki? Benim zaten alabileceğim pek de fazla bir silah yok arkadaşlar. İlk birinci seviye olduğu için hadi şu hafif bayağı şunu alalım ya. Şimdi şu diğerlerinin yanında duralım. Bunlar her tarafı doldurdular lan. Tuzaklarla. Neyse hadi biz de birkaç kapı kapatalım buradan. Tabi buradan gelen olmaz ama. Şuraya. Lan aman. Vur lan şunu.
Hadi kapat şurasında. Şu kare tuşu hemen mouse'un üstünde gördüğünüz gibi. Şimdi biz de nereye pusu kursak acaba? Şunu aman. Ah lan! Niye şarjör değiştirdin tam orada? Şerefsiz. Ulan. Bir bakalım bu nasıl almış bizi. Yardım edelim. Çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu da aldık. Hadi lan girin içeriye. Lan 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 lan. Kim ateş etti lan buraya?
The threat is neutralized. Securing the room.
Ah, gittik. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi performansımız hiç kötü değil. Bizim takımımızda 3 kill almış 2 kişi. Ben 2 almışım. Diğerleri de kill alamamışlar. Diğer takımda da sadece bir kişi 6 kill almış. Diğerleri ikişer ve birer almışlar. Yani söylemek istediğim, ben bu oyunu gördüğünüz gibi hiç oynamadım.
4 eliminated.
Direkt ilk karakteri, ilk silahları alıyorum ve hemen hemen diğerleriyle aynı performans ki oldukça iyi yani. Arkadaşlar isterseniz son bir değerlendirmesini yapalım bu cihazın. Şimdi oyunun bize kattığı avantajları gördünüz. Oyunun diyorum yani klavye mouse'un bize kattığı avantajları gördünüz. Ben yani Rainbow Six Siege'e ilk defa girdim. Gördüğünüz gibi ilk adamı aldım. Call of Duty'de sadece ikinci leveldim. Ona rağmen hemen hemen diğer takım ortalaması kadar bir kill aldık. Gördüğünüz gibi yani daha sürekli sürekli bununla oynasak gerçekten multiplayer'de ustalaşırsınız. Yani inanılmaz bir katkısı var. Özellikle teke tekte karşılaştığınızda çok büyük katkısı var. Size çok büyük bir avantaj sağlıyor. Yani böyle Call of Duty, Battlefield tarzı oyunların multiplayer'lerinde sizlere çok daha kolaylık sunar diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi isterseniz fiyatına gelelim. Her güzel şeyin olduğu gibi bunun da bir bedeli var. Bunun fiyatı arkadaşlar 100 euro. Şimdi sizler bu videoyu hangi tarihte izliyorsanız artık o günkü euro kuruna göre hesaplayın bunun fiyatını, Türk lirasına olan fiyatını. İsmini tekrar söylüyorum. Hoji Tactical Assault Commander 4. Hoji değil bu arada, Hori pardon. Hori Tactical Assault Commander 4. Hori Tac 4 diye geçiyor. Şimdi videoyu kapatmadan önce tek bir soru duyar gibiyim. Ya hocam aga iyi tamam güzel avantajlı, diğerlerinden çok avantajlı da. Şimdi PlayStation'a bunu alacaksak, klavye mouse alacaksak yani herhalde bir bilgisayar kurarız dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi arkadaşlar tabii bu da doğru. <coughs> Ancak konsolun PC'ye göre, bilgisayara göre çok daha avantajlı olduğu konular var. Gerçi bütün bunlar için ayrı bir video yapılır da kısaca bir değineyim. Tabii ki de en iyi performans PC'de. Tamam, ona bir lafım yok ama iyi bir oyun bilgisayarı için de oldukça yüksek bir maliyet gerekiyor arkadaşlar. Bugün PlayStation 4 Slim'i 300 euro Avrupa fiyatı. Yeni bir PlayStation 4 Slim 300 euro. Siz yani 300 euroya PC'de ekran kartını bile alamazsınız. Yani bu fiyat performans deneyimi PlayStation'da çok daha ucuz. Mesela sonra bir 4K var Pro ile bir 4K deneyimi. Tamam, gerçek 4K'da olmasa upscale de olsa gerçekten çok iyi bir performans veriyor. Siz aynı performansı PC'de 1070-1080 ile alırsınız ki 1080 zaten iki konsol fiyatı kadar. Bu arada bende PC de var ama neden bunları PlayStation'da oynuyorum? Onu da son olarak da bir söyleyeyim. PC'ye çıkan oyunlar arkadaşlar genellikle bug'lı çıkıyorlar, sorunlu çıkıyorlar. Mesela en son Dishonored'u gördünüz. İşte No Man's Sky çıktı. Tam oyun kötüydü de PC'de hiç oynanmıyordu. Dishonored hiç oynanmıyor. Bunların da sebebi şimdi PlayStation'a adamlar oyun çıkarırken tek bir işlemciye göre çıkarıyorlar. PlayStation'ın işlemcisine göre, PlayStation'ın gücü belli. Ona göre çıkarıyorlar oyunu. Tak CD'yi hemen oynuyor. Ama bilgisayarda yaptığınız oyunu, PC için yaptığınız oyun bir sürü işlemcide çalışması lazım ve ona yapılan yazılım bazen böyle sorunlar çıkartabiliyor arkadaşlar. Hele hele ki bir oyuna multiplayer'de gerekliyse bir sürü kişi mesela multiplayer'ine girecek. Belki hepsinde ayrı bir işlemci var. Kimisinde 4 çekirdekli, kimisinde 8 çekirdekli, Kimisinde Intel, kimisinde AMD, Xeon falan çok fazla işlemcide çalışması lazım ve bu yazılım bazen bize bug olarak geri dönüyor arkadaşlar PC tarafında. Ya o yüzden konsolun avantajlı tarafları var ve son olarak da konsolda oyunlar tabii ki daha optimize. Şimdi diyebilirsiniz ki PC'ye de optimizasyon hemen yapabiliriz. Mesela GeForce Experience'da hemen bas yapabiliriz ama tabii o GeForce Experience'da bir algoritma arkadaşlar. Yani diyor ki senin işte sisteminde bu işlemci var, bu ekran kartı var, bu RAM var. Herhalde bu ayarlarla iyi çalışır da o bir algoritma sonuçta, o da hata yapabiliyor. Mesela bazen onun açtığını biz kapatıyoruz ve onun kapattığını biz açıyoruz ama PlayStation'da oturup bütün bir şirket onu optimize etmeye çalışıyor. İnsanlar yapıyor bunu, bir algoritma değil ve gerçekten de en iyi, en akıcı şekilde sunuyorlar. Ve bazen de konsolda oyunlar daha akıcı oluyor. Bunun da sebebi mesela PC'de siz oynuyorsunuz. Oyun bazen 100 FPS'ye çıkıyor. Bazı düştüğü yerde minimum 60 FPS diyelim. 100 ile 60 arası ama o gidiş gelişler olduğu için bir 100 bir 60 falan, siz konsolda sabit 60 FPS'de bile oynarken diyorsunuz ki konsolda daha akıcı. Yani konsolda daha optimize oyunlar var diyeyim ve tabii ki daha iyi bir fiyat performans sunuyor. O yüzden bu klavye mouse özellikle multiplayer oynayanlar için tavsiye edilebilir yani. <clears throat> Dediğim gibi Call of Duty, Battlefield tarzı oyunlar için özellikle avantajlı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.